Evet, herkese merhabalar. Resident Evil'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son şurada 4 tane heykelimizi takmıştık. Şurayı hemen göstereyim. 4 tane heykeli takmıştık. Bak zaten şu çatlak karı da burada zaten, Dimitrescu. Şu heykelleri taktık. Buradan geldik. Bu şekilde tam burada bırakmıştık. Şimdi burası neresi bilmiyorum. Kalenin büyük ihtimalle başka bir tarafı. Ama şimdi burası kiliseye benziyor. Burada kırılacak, dökülecek herhangi bir şey var mı acaba? Şöyle ben elime bir şu tabancamı alayım. Ne olur ne olmaz. Bir bakalım. Burada ne var? Open dedik. Oba. Bu neyin bıçağıymış bu? Güzel bıçak ha. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Oğlum bu... Ananı. Ana Dimitrescu Cici. Oğlum ona ne oldu lan öyle? Ana yaratık oldu amına koyayım. Ay anasını. Allah! Ulan Nathan ne salak adamsın. Ay yarrağı yedik.
Looks like your outside matches your inside now. Son of a witch.
Kaçamıyoruz ki. Şöyle sniper'la vursam seni. Ha, gelmeyeceksin galiba. Kaçtı. Ha, aynen sniper mermisi. Shotgun mermisi de verdi. Shotgun'ı bir dolduralım. Ananı. Gelme gelme. Gelemezsin ki buraya. Oğlum bu ne yapıyor?
Of. Kaç aman abim kaç. Kaç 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 Cafer. Şuraya bir gir. Neredesin lan? Ölecek galiba bu.
But you can't hide!
İyi. İyi boss fight'mış ha. Buraya gelmeyeceksiniz herhalde. Gelseniz de pek bok olacağını zannetmiyorum da. Neredesin lan? Ananı sikeyim, bu gelir. Allah'ın çatlağı. Buraya girebiliyor mu? Aa, girebiliyormuş lan. Şuna şöyle bir vursam. Vurdum. Nereden geliyorsun? Gel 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 gel. Gel buradan. Ya nah sizde. Benim kızım benim lan o. Neredesin oğlum? Vurdum. Orayı yıktı. Allah'ın cezası. Neredesin sen? Oğlum neredesin? Göremiyorum ki seni. Allah'ım tipe bak ya. İndi aşağı. Da nereden çıkacak bilmiyorum. Arkamdan çıkar. Heh. Neredesin? Oo, vurdum. Bu sefer tam oturttum hatta.
Ne oldu? Aa, sinematik girdi. Bu ne birader Allah için. Şunu al şunu ha. Oğlum zaten bir gelsen ben göstereceğim sana da. Hadi. Bu çok fena tuttum ha. Öldü mü? Galiba gitti. Galiba gitti. Hadi oğlum, hadi oğlum. Geber oğlum, ne pislik şeysin senin ben. Allah belanı vermesin ya. Vallahi geberttik Dimitrescu GG. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Oyuna ilk bölüme de böyle başlamak, bölümün başında. Dimitrescu'nun kristali.
You're the one who's cursed.
Bence de. Bu neymiş? Dimitrescu gitti. Hadi hayırlı olsun.
Looks like I'm getting out of this place.
Dirty Flask.
Evet, Dimitrescu ile olan hikayemiz bitti arkadaşlar. Güzel.
Rose.
Şimdi kendime şundan bir tane yapayım. Şunu bir kullanayım. Rose'u ara. Arayalım. Rose'u da buraya koyacak değillerdir herhalde. Şurada bir save alalım. Rusty Scrap. Değil mi? Aynen. Tamam. Var mı burada başka alabileceğim herhangi bir şey? Burada save alabiliyoruz sadece. Şurayı aç. Burada bir şey yok. Yani tuvalete giremiyor muyuz lan? Gunpowder, gunpowder'dır birader. Lazım. Ha, tamam. Buradan pek bir şey yok galiba. Buna farklı bir item istiyordu galiba. Ha, bir dakika. Tamam, burada kullanamıyoruz. Peki burada ne kullanabiliyoruz? Iron Insignia Key. Ha, burada kullanamıyoruz şu an herhangi bir şey. Tamam. Devam edelim. Şimdi nereden geldik lan biz? Ha, buradan geldik aynen. Kale buradaydı. Buradan geldik. Böyle düz devam edeceğiz herhalde. Kilitli. Neden kilitli? Hani neden? Bana bir sebep söyleyin. Suya giremiyoruz. Ne yapacağız? Burada bir şey mi bulmam lazım? Bakayım. Burada ne diyor? Ha, close. Buradan mı gitmem gereken bir yer var acaba? Hayır, burada da yok. Ne yapacağız? O zaman benim direkt buradan gitmem lazım. Şuna bir tane ateş etsem. Ha, ateş edemiyorum şu an. Edebilirim. Yani. Mantıklı olan bu zaten. Şimdi aşağı ineceğiz ama bir dahaki rakibimiz kim acaba? Aa, balık. Balıklar var lan.
Great ones, hear our voice together as one in reverence. We call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands. As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end.
Aa, cadı.
In life and in death, glory to Mother Miranda.
Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me what is going on around here.
How can a man be almost dead? That's a question for the wise.
You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her?
<laughs> You're too late! Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life.
What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby.
The crests of the four bloodlines may open the path you seek.
Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter.
It's only a riddle if you don't know the answer.
Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait!
Şimdi bizden ne istiyor acaba? Burada ne var? Şuraya bir anahtar gibi bir şey koydu galiba. Aynen, neymiş bu? Winged Key. Ne işe yarıyor acaba? Burada almam gereken başka bir şey var mı? Yok. Burada mı kullanacağız? Aynen. Şimdi Dimitrescu'yu indirdik. Bütün bossları zaten ikinci bölümde mi ne? Görmüştük. Burada da onu kullan. Ha, burada şey var. Oğlum gene o bizim elimizi kesen değil de bize bir şey saplayan herif gelmez inşallah ya. Onu hiç sevmedim ben. Heisenberg miydi onun adı?
Is this?
Seremoni alanı.
This pattern looks really familiar. Yani tanıdıksa. Şu mu? Hayır. Hayır. Ne kullanacağım amına koyayım? Bu da yok. Aile fotoğrafını mı kullanacağım? Yok, bir şey kullanmayacağım şu an. Ama ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bir düz gidelim bakalım artık. Bir şey çıt dedi. Şimdi aşağı inmem gerekiyor bence ama şurada ne var ona bir bakmak lazım. Aynen burada bir şey var. Olmaz olur mu ya? Sniper mermisi lazım. Shotgun mermim yok. Ondan 6 tane var. Bunu da reloadlayalım da. Ne olur ne olmaz. Şimdi biz neredeyiz? Kaleden böyle uçtum mu ben ama? Oha. Bir yaratık gibi bir şey var şurada. Şunu indireyim. Geliyorlar aynen. Bunu da indirdim. Bir tane daha var. Sesi geliyor. Ama nerede? Şurada bir yerde büyük ihtimalle de. Attım kafasına. Heh. Bir tane daha var. Ya ona koyayım çocuğu ısırmasan olmuyor zaten. Zaten ısırmasanız olmuyor. Ya benim eğimim o kadar iyi değil. Kafasına bir tane vursam ölüyor herhalde bunlar ya.
Shotgun ver ya. Metal scrap. Ha, ne işe yarıyor acaba? Kristal kafatası. Bununla mı açacağız? Yok. İran Insignia. Dimitrescu'nun anahtarının burada işleyeceğini pek sanmıyorum ama. Aynen. Hangi anahtar? Yani olmuyor ama. Bir anahtar mı bulmam lazımdı benim? Ben anlamadım ki. Anlamadan dinlemeden oyun oynuyoruz. Neyse artık yapacak bir şey yok. Burada da indirdik hepsini. Neyse gidelim artık bakalım. Bu ne abi? Bu ne abi?
There you are. I had a feeling you would pop up here.
It was all worthless.
Is that so? I assume you've picked up something of value.
Not sure if it's of value, but
Why, you have your daughter right in your own hands.
what are you saying?
Take a closer look. That flask seems to contain her head.
No. What?
Rose is...
Don't say another word!
This is impossible! This just can't be!
Your daughter's essence is still intact. Her powers are truly unique.
Who could even do this?
She can be saved, you know.
Saved? From this? Are you insane?
There's a house with a red chimney on the western side of the village. Go and seek out the man who lives there. Then we can continue our conversation.
Quit holding out and get to the damn point!
You don't have to trust my words. But do you have any better options? Your choice. The customer is always right. After all.
You'll pay if I find out this is a lie.
<laughs>
Fucking Joker.
Shall I choose something for you?
Şimdi şunları bir satalım.
Ah.
Bunu kullanmıyorum aslında. Bunu da satabilirim. Aynen satayım.
You no longer need this? Please do take a look at my new stock.
Şimdi ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bu ne? Aa şey. Büyük dürbün. Bu ne? Tamam, bunu al.
Aha!
Bunu al. Bunu al. Bence burada bırakalım. Aynen.
Good day then.
Evet. Diğer videoda kaldığımız yerden devam ederiz. Bence girişimiz çok iyi oldu. Dimitrescu'yu falan indirdik. Burada bırakalım tam. Yeni bölümde kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.